Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda A yüz bir'de satışa başlanmış olan Xiaomi Redmi Bluetooth kulaklığından bahsedeceğiz ve kutu açılımını yapacağız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere A yüz bir'de şu anda bu ürün satışta ve fiyat olarak da yüz otuz lira gibi bir fiyatı var. Şimdi biz bu ürünün kutu açılımına geçiyoruz. Bu arada ürünü ben A yüz bir'den almadım. Hepsi buradan aldım. Aşağıya videonun alt kısmına da e, alabileceğiniz adresin linkini kopyalayıp yapıştıracağım. Şu anda e, hepsi burada da fiyat olarak yüz otuz dokuz doksan, fakat zaman zaman indirime girip yüz yirmi dokuz doksana kadar alabiliyorsunuz. Ben yüz yirmi dokuz doksana satın almış oldum ve ürün bugün elime ulaştı. Şimdi ürünün kutu açılımına geçiyoruz. Kutusu şu şekilde geliyor arkadaşlar. Şurada kulaklık için aparatlar mevcut. Her kulağa uygun boyuna göre. Başka da kutu içerisinde bir de şu şekilde bir kullanma kılavuzu yer alıyor arkadaşlar. Kutu içeriğinde başka bir şey yok. Şimdi kulaklığımızı açarsak şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir kulaklığımız geliyor. Şöyle açtığımızda içerisinden iki adet kulaklığımızı görebiliyorsunuz. Şöyle bir tane, şöyle de bir tane olmak üzere toplam iki adet kulaklığımız mevcut. Yine şarj yapabileceğiniz şurada klasik U S B şarj cihazlarından şarj edebileceğiniz bir bölme var. Fakat içerisinden herhangi bir U S B ve U S B kablosu çıkmadı. Sadece kulaklıkları koyabileceğimiz ve şarj edebileceğimiz aparat, ardından içerisinde ait iki tane kulaklık ve kulaklıkların ucuna geçirebileceğimiz iki kulaklık süngeri mevcut. Evet arkadaşlar, kutu içeriğimiz bu şekilde. İlerleyen dönemlerde de kulaklığı kullanıp uzun kullanım testini sizlere anlatacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.